Adolf Hitler 1924 yılında bulunduğu hapishane odasında Kavgam isimli kitabına başladığında yanında bulunan Rudolf Hess ve Emil Maurice haricinde çok az kişinin inandığı bir lider durumundaydı. Kitabının yayınlandığı 1926 yılında bile radikal bir lider durumundaydı ve söylediği şeyler hapse düşmüş bir adamın hayalleri olarak algılanıyordu. Zaten dibe vurduğu için, zaten herhangi bir geleceği olmadığı için hayallerine sınır koymadan yazdığı, böyle bir şey gerçek hayatta olabilir mi diye sormadan yazıya döktüğü ütopik fikirler olarak görülüyordu toplumun büyük bölümü tarafından o zamanlar. Önce ülkedeki demokrasiyi bitirip faşist bir yönetim kuracağını söylüyordu kitapta. Ardından Versay Antlaşması'nı lağvedeceğini söylüyordu. Ardından tüm Aryan ırkı tek bir devlete toplayacak şekilde Alman devletini genişleteceğini söylüyordu. Ardından Alman yaşam sahası gereğince başta doğusunu işgal etmek üzere tüm dünyaya yayılacak bir sömürge imparatorluğu kuracağını söylüyordu. Üstelik bunu da o zamana kadar dünyadaki belirli bölgeleri kontrol eden Sovyetler gibi, Britanya gibi, Fransa gibi devletlerin topraklarını ellerinden alarak onların kontrol ettiği toprakları kendi toprağı yaparak gerçekleştireceğini söylüyordu. Hitler yapacaklarını yazmıştı yazmasına kitabına, hem de adım adım yazmıştı ama biraz önce de söylediğim gibi zaten hapse atılmış, zaten siyasi kariyeri yokmuş gibi görülen bir kişinin sözleri olduğu için kimse kendisini ciddiye almıyordu o zamanlarda. Tam da bu nedenle Hitler'in attığı her adımda Kavgam kitabındaki hedeflerinden bahsedenler yeterince ciddiye alınmamış, her birine çeşitli gerekçeler söylenmişti. Örneğin Hitler ülkeyi adım adım diktatörlüğe çevirirken uyarıda bulunanlara Hitler'in ve Nazilerin artık darbe gibi yöntemler denemeyip seçimlere girdikleri yanıtı veriliyor ve onların darbeci gömleklerini çıkardıklarını söylüyorlardı. Bu kişilerin ortak noktaları endişelenecek bir şeyin olmadığına dair düşünceleriydi. Yapılanlar normalleşme anlamına geliyordu ve bunun iyi bir şey olduğunu söylüyorlardı. Hitler'in bu gömleği aslında çıkarmayıp demokrasiyi kullandığını ve nihayetinde eski diktatör gömleğini giymek için kullandığı anlaşıldığında ise artık çok geçti. Hitler bundan sonra Versay Antlaşması'nı ortadan kaldırmaya başlayıp da ordusunu silahlandırmaya başladığında, silahsız bölgelere asker sokmaya başladığında, Hitler'in kendi ajandasını uyguladığı görüşüne gelenler artsa da bunu kabul etmeyenler onlara karşın Hitler'e karşı yatıştırma politikası uygulanması gerektiğini, Hitler'in amacının şartları çok ağır olan Versay Antlaşması'ndan normalleşmeye geçiş olduğunu ifade ettiler.
Hitler bir adım ileri gidip tüm Cermenleri tek bir imparatorluk haline getirmek üzere Alman nüfuslu bölgelerde işgal, birleşme gibi politikaları uygulayınca, ülkedeki Yahudilere ve diğer bazı toplumlara karşı açıkça ayrımcı ve ırkçı politikaları ortaya koymaya başlayınca Hitler'in ajandasından şüphelenenler epey artmıştı. Yine de karşıt görüştekiler epey çoktu ve Hitler'in ırkçılık temelli bir politika güttüğünü kabul etmekle birlikte kendi iktidarını riske atacak bir genişleme faaliyetine girmeyeceğini, bunun hiç akıllıca olmayacağını, belki birkaç küçük taviz daha alacağını ama sonra mutlaka duracağını ve Avrupa devletler sisteminde kesin bir yer elde etmeye çalışacağını düşünüyorlardı. Oysa hiç öyle olmadı. Hitler bütün bir kıta Avrupa'sına ve Sovyetlerin önemli bir kısmına kadar yayıldı ve bütün bir dünyanın üzerine adeta bir kabus gibi çöktü. Bu kabustan ancak 5-6 yıl içinde işgal ettiği bölgeleri elinde tutmasının imkansız hale geldiği bir karşı saldırı ve direniş mücadelesiyle kurtulabildi. Ve nihayet büyük bir yıkımdan ve on milyonlarca ölümden sonra herkes kabul etmişti. Hitler başından beri kendi ajandasını uygulamıştı. Hedefi ideolojik ve felsefi bir inanç ile sürekli beslenmişti ve aslında hedefinden hiç vazgeçmemişti. İşte Büyük İsrail projesinin olduğunu savunanlar da aynısını söylüyorlar. İsrail'in daha İsrail diye bir devlet yokken bile, daha ilk Siyonist kongreden beri tarihsel olarak kendisine vaat edilmiş topraklara ulaşma hedefini koyduğunu ve ilk Siyonist kongreden beri gördüğümüz her adımın, İsrail'in girdiği her savaşın ve ardından aldığı her toprağın, yaptığı her yerleşimin ve işgalin bu hedefin adımlarından birisi olduğunu savunuyorlar. Biz de bu videoda hem bu iddianın dayanaklarını hem de uygulanmasının mümkün olup olmadığını sorgulayacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle bu iddianın dayanaklarıyla başlayalım. Çünkü Büyük İsrail dendiğinde iki farklı tasavvurdan bahsediyoruz aslında. Birincisi ve bugün ele alacağımız Arz-ı Mevud, yani vaat edilmiş topraklar. Diğeri ise Eretz Yisrael ha-Shelema, yani İsrail topraklarının tamamı ki bu da Kenan Diyarı adıyla sıklıkla vaat edilmiş topraklar yerine de kullanılabilen, esnetilebilen bir kavram. Bunların birincisi dini referanslı, ikincisi ise tarihte kurulmuş olan Antik İsrail Devleti'nin sınırları referanslı. Biz ikincisini bir sonraki videoda ele alacağımız için şimdi ilkine, yani vaat edilmiş topraklar tezine odaklanalım. Bunu yapabilmek için Yahudi tarihinin hızlı bir özetine değinmemiz gerekiyor.
Bütün süreç İbrahim peygamberle başlıyor. Çünkü Musa peygamber de, Muhammed peygamber de, Meryem Ana da Hazreti İbrahim'in soyundan gelmektedir. Üç kitabı dine aynı zamanda İbrahimi dinler denmesi de bununla ilgili. Hikayeye Hazreti İbrahim'le başlamamızın iki sebebi var. İlk olarak vaat edilen topraklar herhangi bir Yahudi peygamberine ya da bir Yahudiye değil, Hazreti İbrahim'e ve onun soyundan gelenlere vaat ediliyor. İbrahim peygamberin soy ağacını bilenler ne demek istediğimi anlamışlardır. Hazreti İbrahim'in ilk oğlu Hazreti İsmail'den gelenler İsmailoğullarının başlangıcıdır ki bu bazı Arapları da kapsar ve soyu Hazreti Muhammed'e kadar gider. Ama aynı zamanda Hazreti İbrahim'in diğer oğlu Hazreti İshak ise Yahudilerin atasıdır ve Hazreti Musa da Yahudi devletinin önde gelen kralları Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman dahil tüm Yahudiler de Hazreti İshak'ın soyundan gelirler. Yani her neresi vaat edilmiş olursa olsun bu temelde Hazreti İbrahim'in soyuna vaat edilmişti ki bu teknik olarak sadece Yahudileri değil, Hazreti İbrahim'in soyundan gelen herkesi, örneğin Arapların bir kısmını da kapsar. Tabi bu noktada bütün bunların dini kitapları referans alarak çağlar öncesindeki kanıtlanmamış ifadeleri baz alan kişiler arasındaki bir mesele olduğunu da hatırlatalım. Ama bütün bu tartışma ve konumuz bununla ilgili olduğu için yine de buradan devam etmemiz lazım. Hz. İbrahim üzerinden hikayeye başlamamızın ikinci sebebi de kendisinin oğullarından Hz. İshak ve özellikle de Hz. İshak'ın oğlu Yakup'un 12 çocuğunun İbrahim peygamberin göçünün takipçisi olarak Kenan diyarı olarak andıkları bir bölgeye göç etmeleri ve burada sadece İsrailoğullarından oluşan kabile bazlı bir devlet yapısı oluşturmaları. İsmailoğulları da Hz. İbrahim'den hareketle bir göç hareketine giriyorlar ama onlar bütün bir Orta Doğu'ya yayılıyorlar. Buradan hareketle İsmailoğullarının vaat edilmemiş olanlarla da kaynaştıklarını ve kendilerine vaat edilmeyen yerlerde de yaşadıklarını, buna karşın İsrailoğullarının yani İbranilerin bu kaynaşmaya girmemeleri ve bu topraklarda kalmaları nedeniyle vaat edilmiş toprakların sadece İbranileri kapsadığı tezini söyleyenleri ortaya çıkaracaktır. O halde bir adım ileri gidelim ve İbraniler Kenan diyarına geldikten sonra ne oldu ona bakalım. Başlangıçta göçebe ve devletsiz yaşayan İbraniler önce Mısır'ın kontrolüne girdiler ve köle olarak yaşamaya başladılar. Ta ki Hz. Musa onları bu bölgeden çıkarana kadar. Ve nihayetinde önce göçebe hayat, ardından devletleşme süreci ortaya çıktı. Bu devletleşme Hazreti Yakup'un 12 çocuğundan çoğalan 12 kabilenin bir nevi konfederasyonuyla gerçekleşti. Bu konfederasyon güneyde güçlenen Filistinli topluma karşın merkezde güçlerini birleştirerek Kral Saul'un krallığında bir İsrail krallığı olarak yeniden şekillendi. Saul döneminde başarılı bir dönem geçiren krallık, Saul'un ölümünün ardından bir süre için ikiye bölünmüş, 12 kabileden birisi olan Yahuda kabilesi Saul'un soyunun hanedanını reddederek Davud'u kendilerine kral ilan etmiş ve bir süre sonra Davud tüm İsrail'in kralı olmuştu. Yani böylece tekrar birleşmişlerdi. Bunu oğlu Süleyman devam ettirecektir. Bu iki kral önemlidir çünkü İsrail'e en geniş sınırlarını vermişlerdir ki bu tarihi İsrail tezini oluşturan en önemli temel olacaktır. Fakat Süleyman'ın oğlu Rehoboam kral olunca daha Davut döneminin başında ikiye bölünmeye kadar giden ayrılıklar yeniden su yüzüne. Rehoboam'ı sadece Yahuda ve Binyamin kabileleri kabul ederken geri kalan 10 kabile Yeroboam isminde başka bir kişiyi kral seçti. Böylece İsrail Krallığı bu kez nihai olarak ikiye bölündü. Yehuda ve Binyamin kabileleri Yehuda Krallığı olarak yeni bir devlet haline gelirken diğer 10 kabile 2. İsrail Krallığı veya Kuzey İsrail Krallığı adıyla yeni bir devlet oldular. Derken işe Asur Krallığı girdi. Asur Krallığı Kuzey İsrail Krallığı ile savaşıp bütün bir Kuzey İsrail devletini kontrolü altına aldığı gibi yerel halkın küçümsenmeyecek bir kısmını, ki bu yaklaşık %25 gibi bir oran olarak kabul ediliyor, küçük gruplar halinde Orta Doğu ve Afrika'nın çeşitli yerlerine sürüp bölgeye Asurluları yerleştirdi. Geri kalanların bir kısmı da Yehuda Krallığı'na göç etti. Bir kısmı hakimiyetinin içerisinde oldukları yerde kaldılar. Böylece Kuzey İsrail Krallığı halkları yani 10 kabile zamanla ya Yahuda ve Binyamin kabileleriyle kaynaşıp o kabilelerin bir parçası oldular ya da farklı toplumlar içerisinde asimile oldular. Nitekim bu tarihten sonra asimile olmamış bütün İbrani toplumu tek bir devlette yani Yehuda devletinde kaynaşıp böyle devam ettikleri için hepsine birden Yehudalar anlamında Yahudi denmeye başlayacaktır. Sonuçta geriye sadece Yehuda Krallığı kalmıştı fakat onların da ömrü çok uzun vadeli olmadı. Bu sefer Asurlular gitmiş, yerine Babil Krallığı gelmişti. Asurlulardan da güçlü bir hakimiyet kuran Babilliler Yehuda Krallığı'nı ele geçirdikleri gibi tıpkı Asurluların yaptığını yapıp Yehuda Krallığı'ndaki Yahudileri sürgüne göndermişlerdi. Babil sürgünleri de diye bilinen bu ünlü sürgünden dönüp Kudüs'e kavuşma ülküsü de bu dönemden kalmıştır.
İşte tüm bunlar toplandığında tabloda ortaya çıkmıştı.
Bir yandan krallık kuracak kadar Kenan diyarına yerleşmiş İbrani bir kabile vardı. İbrahim'in soyuna Kenan diyarını bahşeden bir kutsal metin. Bir de Babil sürgünü sonrasında Kudüs'e dönüp yeniden bu devleti var etme isteğiyle birleşince bazı Yahudiler açısından bu dönem İsrail'ini yeniden var etme amacı ortaya çıkmış olabilir.
Ama biz yine de süreci takip edebilmek üzere hem referans verilen dini metne hem de Yahudilerin yurt edinme çabasına bakalım. Söz konusu metin Tevrat'taki şu ifadelerden oluşmakta. O günde Rab Abraham'la ahdedip dedi. Mısır ırmağından Büyük Irmağa, Fırat ırmağına kadar bu diyarı, Kenileri ve Kenizlileri, Kadmonileri ve Hittileri ve Perizlileri ve Refaları ve Amorileri ve Kenanlıları ve Girgaşileri ve Yebusileri senin soyuna verdim. Bu ifade sizin de anlayacağınız gibi ucu çok açık bir bölgeyi tanımlamakta. Örneğin Fırat Irmağı'na kadar olan bir diyardan bahsetmekte ama Anadolu'da doğup Kızıldeniz'de dökülmekte olan bu ırmağın neresine kadar olacağına dair bir açık ifade yok. Benzer şekilde çeşitli toplumları, örneğin Hittileri senin soyuna verdim ifadesi var. Ama bunun kapsamının ne olduğu açık değil. Çünkü Hitti toplumu tüm Anadolu haricinde Doğu Akdeniz bölgesinde de yayılmıştı. Burada Mısır Irmağı'ndan Fırat'a kadar uzanan bölgenin içinde kalan Hattilerin mi olduğu yoksa tamamını mı ifade ettiği açık değildir. Hele bir de bunlara Hazreti İbrahim'in doğum yeri olarak sıklıkla Urfa şehrinin kabul edilmesinden hareketle Hazreti İbrahim'in vaat edilmiş topraklar kapsamında kendi doğduğu şehri dahil etmemesi gibi bir ihtimalin olmayacağı savları eklenmekte. Bu savdan hareketle Arz-ı Mevud'un Fırat kısmının oldukça kuzeyde olduğu yer almakta. Hatta yine verdiğim metnin geniş anlatısında yer alan Hor Dağları'nın Toros Dağları olduğunu iddia ederek bu haritayı daha da genişletmekte bazıları. Tüm bunlar bir araya gelince de yoruma açık bir durum ortaya çıkmakta. Konu dini referansların ötesinde bir de politikleşmektedir. Yani tüm bu anlatı gerçek kabul edilse ve ifadelerinde hiçbir muğlaklık olmasa bile bütün bu sürecin neye göre yorumlanacağına dair tek bir dayanak noktası bulunmamaktadır. Bütün bunları alt alta koyunca şeriattan başka bir dayanak noktası kabul etmeyen en bağnaz Yahudi için bile aslında vaat edilmiş toprakların neresi olduğunun net bir karşılığı yoktur. Hatta bütün dünyanın bu ifadeleri temel aldığı, buna göre hareket ettiği gerçek dışı bir senaryoda bile bunu yorumlayabilecek bir dini referans yoktur. Yani konu politiktir. Konu politik olduğu andan itibaren zaten bu senaryonun bir referansı olmadığı için mesele sadece gerçekten böylesi bir politik planın alıcısı olup olmadığı ve varsa da bunun uygulanabilir olup olmadığı meselesini incelemeye kalıyor. Böylesine bir yaklaşım varsa bile bunu araştırabilecek bir bilimsel araştırma metodu tam anlamıyla elde olamaz. Evet, ABD'deki Yahudilerin içinde Filistin meselesine dair herhangi bir fikri olmayanların oranının hiç de düşük olmadığına dair bazı saha araştırmaları var. Evet, doğrudan Siyonist projenin Tevrat'a ve Museviliğe karşı olduğunu savunarak bırakın İsrail'in Filistin politikasını, doğrudan İsrail devletine karşı olan Yahudiler de var.
Evet, dünyanın dört bir yanında Filistinlilerle dayanışma sergileyen, İsrail devletini uyaran, eylemlere katılan Yahudiler var. Ama bunların hiçbirisi tek başına geri kalanların bir büyük İsrail projesine destek verip vermediklerine dair bir veri sunmuyor. Bu nedenle biz bilimsel olarak kanıtlayamadığımız bu alanda kaybolmak yerine diğer soruya, yani geri kalan tüm Yahudilerin bir büyük İsrail projesi için çalıştığı varsayımsal bir teoriye odaklanalım ve bu mümkün müdür diye soralım. Bu soruyu sorduğumuz anda konu bizi bir güç meselesine getirmekte. Şimdi başlamadan önce şu büyük İsrail haritasını bir ele alalım. Türkiye'de en çok dolaşıma girenini. Evet, gördüğünüz gibi birçok ülkenin topraklarını kısmen ya da tamamen elinden alacak bir projeyi görmektesiniz. Bunun anlamı şu. İsrail'in bu devletlere rağmen bunu yapması gerekiyor ve yapması da yetmiyor. Sonra da ele geçirdiği yerleri elinde tutması gerekiyor. Peki bu olabilir mi? Bölgenin mevcut yapısında buna hemen imkansız diyebiliriz ki bu bizi bölgenin parçalanması ile ilgili İsrail'i ilişkilendiren teorilere getiriyor. Buna göre örneğin evet, İsrail Suriye'yi tek başına yutamaz ama parçalanmış ve parçalanırken çok büyük güç kaybedip birbirine düşman olmuş unsurlardan oluşan Suriye'yi yutabilir diyorlar. Bölgedeki bütün istikrarsızlıkların sebebi de tam olarak bu diyorlar. Bu ihtimali, yani kasıtlı istikrarsızlık ihtimalini iki sonraki videoda inceleyecek olsak da şu an bu ihtimal gerçekmiş gibi düşünüp sonrasına odaklanalım ve diyelim ki İsrail gerçekten bu işi başardı. Önce bölgeyi parçaladı, sonra teker teker ele geçirdi. Ve o vaat edilmiş toprak haritalarının da en genişine kadar ulaştı diyelim. Sonuçta bunu yapınca, yani başarınca artık kimsenin niyetiyle ilgili şüphesi kalmayacağına göre şöyle bir tablo oluşacak. İsrail bunu yaparken 111 milyon nüfuslu Mısır'ı, 11 milyonluk Ürdün'ü, 45 milyonluk Irak'ı, 90 milyonluk İran'ı, 5 milyonluk Lübnan'ı, mevcut haliyle bile 20 milyon olan Suriye'yi, 35 milyonluk Suudi Arabistan'ı, 30 milyonluk Yemen'i ve 90 milyonluk Türkiye'yi karşısına alıp halklarını ya bölgeden sürecek ya da kendi topraklarında yaşatmaya çalışacak. Ve bu senaryo, tekrar ediyorum, devletlerin artık duruma uyanıp birlik olmadığı, aksine birbirine girdiği bir senaryoda olabiliyor ancak. Ve bu senaryoda bile, yani her şeyin İsrail adına yolunda gittiği senaryoda bile 9 milyonluk İsrail 400 milyondan fazla insanı karşısına alıp uzun vadeli bir yönetim kurmaya kalkacak anlamına geliyor. Böylesi bir senaryo tüm dünyadaki Yahudiler bu plana inanıp desteğe gelseler bile, üstüne bir de ABD, Britanya, Almanya ve Fransa gibi şu anki istikrarlı destekçiler asker ve para yollasalar bile imkansız.
Ki zaten onların da bunu yapması zaten imkansız. Yine de bunu size iki tarihsel gerçek üzerinden anlatacağım. İlki Amerika'nın Irak işgali. 2003'teki bu işgalin savaş kısmı evet mevcut teknolojik üstünlük ve İran bölünmüşlüğü ile çok kolay kazanıldı ve Bush birkaç ay içerisinde zafer ilan edebildi. Savaştan sonra ABD artık Irak'ı kontrol eden ülkeydi. Ama savaş bitip de iş gerçek anlamda sahada kontrole gelince öyle bir isyan dalgası başladı ki Irak'ta ABD kendisini ekonomik ve politik bir kara deliğin içinde buldu. Nihayetinde de sadece 5,5 yıl sonra Amerika Irak'tan çekilmeye başladı. Benzer bir durum bir uluslararası müdahale olan Afganistan için de söz konusu oldu. Bunların ABD'ye maliyeti 8 trilyon doları, evet doğru duydunuz, trilyon doları buldu. Ve bu bahsettiğim tek bir ülkenin etkisi. Bahsedeceğim ikinci konu ise bir grafik. Bu çalışmaya göre bir alanda istikrarı sağlamak için 1000 kişi başına düşen gerekli uluslararası güç sayısını hesaplamışlar. Gördüğünüz gibi görece başarılı sayabileceğimiz Kosova örneğinde bile 1000 kişiye 25 kişi olarak hesaplanıyor. Bu 400 milyonluk bir nüfus için en az 10 milyon kişiyi sürekli olarak alanda tutmak anlamına geliyor. Hadi diyelim Türkiye, İran gibi ülkeler bir şekilde mevcut duruma razı olsunlar. Sadece doğrudan topraklarının tamamı ya da küçük kısmı elinden alınmış ülkeler karşı çıkmış olsun bu senaryoda. Bu bile 6 ila 7 milyon kişiyi gerektirir salt güvenlik gücü olarak. Yani milyonlarca insana her ay maaş vereceksiniz, ölenleri yenilerle değiştireceksiniz ve daha nice nice maliyetlere katlanacaksınız. Bu sizce mümkün mü? Ayrıca biraz önce bahsettiğim hesaplama gayri nizami savaş için. Oysa bu ülkelerin her birinin bir de gayet iyi orduları olduğunu da hatırlatayım. Çevreleyen Arap devletlerine karşı askeri zafer kazanmış olması, hadi diyelim bir daha gerçekleşti ve bütün bölgeye karşı bir daha zafer kazandı. Aslında uzun vadede çok da bir şey ifade etmiyor. Çünkü kocaman bir soru, ya savaştan sonrası sorusu havada duruyor. Özetle sık sık internette karşımıza çıkan türden bir Büyük İsrail projesi bir grup fanatik dışında hiçbir Yahudi tarafından desteklenmiyordur diye düşünüyorum. Bu fanatikler de her ülkede var. Bizde de var bildiğiniz gibi, Almanya'da da var, Rusya'da da var, her yerde var. Evet, daha önce Roma'yı yeniden var etmek için bir yeni Roma hayali kuran İtalyan fanatikleri ya da Aryan İmparatorluğu kurmak isteyen Naziler gibi fanatikler ülkede destek bulup bunu ciddi ciddi denediler. Doğru. Bu nedenle fanatikler var deyip kenara çıkamayız, evet. Çünkü böyle bir çılgınlığın denenmesi teorik olarak mümkün mü? Mümkün. Ama bunun gerçekleşmesinin mümkün olmayacağını herkesin gördüğü, daha doğrusu hesap yapabilen herkesin gördüğü bir dünyada böyle bir şeye kalkışmanın intihar haline gelebileceğini bilen bir toplum böyle bir şeye girişir mi? Hiç zannetmiyorum. O zaman mesele daha ciddi ihtimalleri konuşmaya geliyor.
Bütün Orta Doğu'ya yayılan bir İsrail değil de tarihi İsrail topraklarını hedef alan bir İsrail hedeflenmiş olabilir mi? Bu soru bir sonraki videonun konusu olduğundan bu konuyu o videoya ayırarak vaktiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.